Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün yine arabam için Temu'dan alışverişler yaptım. Mahalledeyim, o yüzden bütün gözler benim üzerimdeymiş gibi hissediyorum. <laughs> Bu arada saçlarımı kestim. Ben kestim. Niye diye sormayın. Bir sıkıntım yok. Sadece çok yıpranmıştı. Evet, şimdi paketimize geçelim. Ben tabii ki de paketi aldım bu arada. Açtım. Şimdi daha ürünlerimin hepsi gelmedi. Sadece bir kısmı geldi. O yüzden part part yapabilirim arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Niye part yaptım diye konuşmayın bana. <laughs> Direksiyon için şöyle bir tüylü. Hemen gösteriyorum. Çok tatlı. Bayağı tüy döküyor galiba. Şöyle kulakları olan direksiyona kılıf aldım. Bence çok tatlı duruyor. Geçirebilir miyim bilmiyorum. Hemen geçireyim. Uuu, çok tüy döküyor. Sanırım <laughs> sanırım olmayacak. Ne? Abi herkes bakıyor içeri, sinir oldum. Neyse, ben bunu <laughs> sonra takarım. Bu araba eski bir araba arkadaşlar. Sıfır araba alamıyorum. O kadar zengin değilim. Ki zaten ilk zamanlar kırıp dökmem için bu arabayı almam daha mantıklı geldi. Şurası arabanın çok eski ve boynumu çok acıtıyor. O yüzden bunu hemen söküyoruz. Çok tatlı. Şunun güzelliğine bakın. Ters mi kız taktım? Üf. Neyse, birazdan düzeltirim. Araba anteni için, arabanın üstüne anten için şöyle bir ara aldım. Çünkü benim arabam sarı. Ama bunu hem uçar rüzgarda hem de çalarlar <laughs> diyerekten bu zincirle şu aynanın oraya asacağım. Şöyle dikiz aynam için böyle bir kılıf aldım. Hemen takayım. Arabada video çekmeye de hiç alışık değilim bu arada. O yüzden etrafımda insanlar var mı diye çok kontrol ediyorsam kusura bakmayın. Çünkü bizim mahalle herkes dedikoducu olduğu için hemen şey dediler zaten, bu araba senin miydi? <laughs> Park konusunda aynaları ikide bir. Benim aynalarım e, otomatik değil, elle ayarlı. O yüzden şöyle küçük kör nokta aynaları şöyle kalp şeklinde. Bence çok tatlılar. Başka bir şey sanırım almadık. Daha doğrusu aldık ama gelmedi. Onu da part ikide göstereceğim arkadaşlar. Şimdi taktıktan sonra devam edeceğim videoya. Bazı ürünlerim geldi. Bazıları hala gelmedi. Geldiği zaman part iki olarak atacağım. Gerçekten çok hoşuma gitti. Çok tatlı oldu. Yani bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. Tam prenses arabası oldu. Yani ben daha buralara yastıklar falan gelecek. Daha gelmediler. Neyse, kendinize iyi bakın.